Tamamen yani şey olarak bunu sordum, işledim yani bunu. Bunu sordum, burada niye ağladığımı hemen anlatıyorum. Bu kızı takip ediyorum. Yani bunu işliyorum. İşliyorum. İşte bir gün böyle bir şey oldu. Ben de bunu işlerken dedim ki ben bunu neden şey yapmıyorum diye koydum yani. Herkes şey yapıyor. Çünkü işte böyle bir şey yapmış demişsin. Buna ben eskiden ama çok eskiden buna bakmıştım. Bandım olmadığı için bekliyordum, tamam mı? O sıra yeni aldığım için yaptım yani. Buna bakarak yaptım tabii de. Sizden ben atları çok seviyorum. O yüzden hatta at hayalim de var.